Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oh, korku oyunu oynayacağız. Yarın da korku oyunu oynayacağız bu arada. Roblox'un en korkunç oyunlarından bir tanesi. Şimdiden adını vereyim, Teammates. Bu oyunun adı da Kabus Koşusu arkadaşlar. Yani bu yani sizle bir başarım göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şu yumurta olan yer, bir de şu yeşil yer olan var ya. Oradan gitmeniz lazım ama sakın koşmayın, enerjiniz biter. Sonra derim bak, buradan canavar spam yazıyor. Buradan dümdüz gidin burada. Şimdi sadece burada yumurtaları takip edeceğiz sadece. Ana, benim arkadaşım gelmiş. Dur, video çekiyorum diyeceğim. Ha, yazamadım. Çeki yok diyeceğim dedim ya. Öf, neyse tamam arkadaşlar, sorun yok, sorun yok, neyse. Hemen şöyle bir gidelim, o an zaten anlar. Arkadaşlar bakın, yumurtaları takip ettiğimizde sizi böyle bir tabloya ulaş. Evet bakın, burada bir tablo var arkadaşlar. Şöyle şuradan bir gidiyoruz. Ve evet. Geldik şimdi. Aa! Oğlum, öyle bir şey olmaması lazımdı arkadaşlar. İlerledikten sonra canavar gelecekti. Oradan koşacaktı. Sonra kapıya gidecekti işte. Ben de çek, konuşabilirsin. Arkadaşlar bakın, bu benim arkadaşım. İsterseniz ona istek atabilirsiniz. Dur. 528 abonelik kanalda konuş. Hadi konuş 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 konuş. Kendini tanıt yazacağım. Kendini tanıt. Hadi bakalım. Kendini tanıtsın bakalım. Herkes sana asko. Tamam. Ben Mustafa. Lan adım Mustafa mıydı? 13 yaşındayım, oldu mu? Oldu. Tamam, oldu oldu. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. İsmim, gerçek ismi Mustafa'ymış ama hayır. Evet arkadaşlar, böyle canavarlar var da. Haberiniz olsun. <laughs> Gelme. Hadi gel. Gelme. Neyse tamam, hadi atladım, hadi hadi. Hadi hadi atladım hadi. Ne. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane o deyince bir tane başarım yapmış. Neyse tamam. Epic Games burada. Arkadaşım burada. Ya dur, şunu otomatiğe alayım. Tamam, şunu otomatiğe aldık arkadaşlar. Tamam, şu ses şeyini otomatiğe aldık. Evet, gel. Tamam. Ay, hayır hayır. Lan bir dakika, arkadaşımı takip etmem lazım. Çok büyük risk aldım. Çok büyük risk aldım. Tamam. Tamam gitti. Tamam gitti. Gitti. Arkadaşlar böyle aksiyonlu bir oyun.
Buradan o neydi la? O neydi la? Hadi bakalım gidelim. Gidelim, gidelim, gel gidelim. Oh, neyse tamam. A I Zayır za. Tamam gel. Aa, KJ var. KJI var. KJ nasıl o? KJI var işte arkadaşlar. Yani ay geliyor. Geliyor. Zayır za. Tamam gitti. Oğlum bu ne ya? Bu ne? Bu nedir arkadaşlar ya? Aa, şu an 8 dakika. Ama beni koru bak üstüne. Buradan lambaya lambanın kolizyonunu açmış ya. Oyna bunu neyse. Tamam. Den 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 den. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamını 10 like'da devam edeceğiz bu oyuna. O geliyor. Hayır, hayır, hayır. Aha dur bir dakika. Aklıma bir şey geldi. La gel. <laughs> Lan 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 lan. Tamam gel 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 gel. Aa, öldüm. <laughs> Öldüm. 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 Ben niye koltukta zıplıyorum? Ben niye Bir nefes alayım şöyle. Ah. Bir dakika lan benim burnum geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Siminya, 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 siminya. Siminya, siminya, siminya. Asansörde kaldı ya. Arkadaşım asansörde kaldı. <laughs> Asansör yukarıya doğru gitti, bir daha gelmek zorunda. Nerede lan o? <laughs> Nerede? Ahı arkadaşımı troll yapmışlar da bu avatar ne oğlum ya? Korku avatarı. Korku avatarı. Lan lan bu ne? Lan aha şurada saklanma yeri var. Evet. Ya bu ne tövbe tövbe sapık sapık dilini çıkartıyor ya. Şimdi şuradan kaç kaç. Tamam. 00 dakika. Hayır, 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 hayır. Gitti. Evet gitti abi. Neyse biz ilerleyelim. İstanbul mantar derse kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar, uçamadım abi. Savaşa soktular koşlarda. Lan bir dakika lan benim ses şeyim kalp atışı gibi geldi bak şimdi.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bakın size bir Backrooms hikayesi anlatayım o sırada daha fazla korkun diye. Gece 3'te sakın dil... Tamam şaka. <laughs> Bakın. Eğer bir gün gece yarısı uyuduktan sonra kendinizi sonsuz gibi gözüken mavi çiçek tarlasında bulursanız şu adımları takip etmelisiniz. İlk olarak her saniye başı biri çiçeklerle ilgilenmeye gelecek. Onlarla sakın sakın göz göze gelmeyin. Onların size görmesine izin vermeyin. Yoksa sizi çiğ çiğ... Tamam. İkinci olarak eğer yanınızda saat varsa şanslısınız. Eğer saatiniz yoksa çok geç kalmış olabilirsiniz ya arkadaşlar. Eğer bazı çiçekler kapalı, bazı çiçekler açıksa bu da demek oluyor ki güvendesiniz. Eğer hepsi açıksa saklanmalısınız. Eğer hepsi kapalıysa esvales evet. Size bir sela okurum arkadaşlar. Bir içinizden bir sela çekin. <laughs> Ama amacınız şey pembe çiçeği bulmak. O hikaye güzel miydi? Neyse tamam hadi görüşürüz.